Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi şöyle niyetinizi tutun, güzellikler dileyelim. Güzellikler gelsin hayatınıza inşallah. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz sizi bilgilendiriyoruz. Özel açılımlarımız yarım saat sürüyor arkadaşlar. Konuşarak yapıyoruz. Diyalog içerisinde e, yarım saati geçiriyoruz arkadaşlar. Soru da sorabiliyorsunuz. Böyle bir açıklama yapma gereği duydum bugün. Ee, sevgili dostlarım, e, salı günü ameliyat olacağım. Salı gününden sonra bir hafta gibi özel açılımlarımız yoktur. Onu da belirteyim. Ee, ama çekimlerime devam edebilirim. Sadece kulaktan ameliyat olacağım için telefonu yaklaştıramayacağım kendime. Onu da belirteyim baştan. Şöyle bir odaklanın bakalım. Bir hafta boyunca mecburen dinleneceğim arkadaşlar. Telefonu elime hiç alamayacağım. Evet. Şöyle fincanımızın içini görebildiğiniz kadar öngörülerimi söyleyeceğim. Evet. Arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. Koskocaman bir arı var. Arı devletle olacak iştir. Fakat siz burada bir gözünüzde e, korsanlar gibi öyle bir kapatmışsınız ki hani ümidim yok, olmaz, olabilitesi yok ki bu işin dediğiniz noktada bu işiniz olur arkadaşlar. Çok fazla bu işim olur mu, şöyle olur mu, böyle olur mu gibi gibi e, problemi büyütmeyin lütfen. Çünkü arı zoru başarır. Arı zorla en güzel o tatlıyı bize sunar. Zorluklar yaşayarak, çaba vererek. Bir şeyler hakkında çaba verebilirsiniz. Bu sağlığınız da olabilir. Bu işinizle de olabilir. Bu evlatlarla da olabilir. Bir mücadele var birilerine karşı, hayata karşı. İşte bu noktada arkadaşlar inşallah hayatınıza güzellikler gelecek diye niyet ediyorum. Ağzınızın tatlanacağı olaylar yaşayacaksınız. Bize bunu gösteriyor fincanımızın içi. Ve hiç hesapta olmayan kısa bir yola gideceksiniz. Çok güzel. Bir de bir eskiden demir e, karyolalar vardı biz küçükken. E, bizim vardı hatta. Bu demir karyola var. Bakın hastalığınızla alakalı bir rahatsızlık çeken var ise merak etmeyin. E, güçleneceğini, şifalanacağını gösterir bize. Demir yatak sağlam olmayı, bir de E, evliliği gösterir. Eğer bekar iseniz e, beni izleyen kişi belki birinci, belki ikinci, belki üçüncü, kime ne? Bunu yaşayacaksınız. Bize bunu gösteriyor. Allah'ın izniyle güzel şeyler olsun diye ümit ediyorum. Özellikle ayın on yedisi sizin için çok önemli ve e, isminizde Manisa'nın M'si, Giresun'un G'si, Trabzon'un T'si, Niğde'nin N'si ve Edirne'nin E'si var ise arkadaşlar burada ev yazısı yazılı. Ev demek ev almak da olabilir. Evdeki huzursuzluğun, evdeki had safhaya ulaşmış bir huzursuzluk, bir kaygı da olabilir. Bu konular gündeme gelebilir. Ayın on yedisinde böyle bir rahatlama, nefes alma diyelim biz buna. İnşallah güzel şeyler olsun. Bana da yazın arkadaşlar. Çünkü okumuyorum zannetmeyin. Bütün mesajlarınızı okuyorum. Nokta dahi mesajınız benim için çok çok kıymetli. Evet. E, elinizde bir gazete var. Gazete olduğunu nasıl bildim? Böyle ince ince küçük yazılar gibi şeyler var. E, bir şeyleri derinlemesine okuyup konuyu anlamak lazım aslında. Konuyu anlamadan birilerine bir tepki verebilir, pişmanlık duyabilirsiniz arkadaşlar. Bir de alacağınız haberler, alacağınız haberler mantık çerçevesinde düşünülerek, süzgecinizden geçirerek hayatınıza e, nakış nakış işleyin lütfen. Aldığınız duyumu, haberi. Şimdi asparagas yanlış bir haber alırsınız. E, siz bunun hesabını sormaya kalkarsınız. Bu üzücü bir durum olur haliyle sizin için. Bu yüzden söyledim. E, merak etmeyin, alacağınız haberler içinizi rahatlatır. Bir konuda araştırmacısınız, meraklısınız. Bu çok güzel bir şey. Meraklı olmak çok güzel bir şey tabii ki. Ve burada bir de arkadaşlar tren yolu var. Raylar. E, bu ortadaki böyle hani tahtalar olur ya, kalas gibi, e, bilemiyorum, tomruk gibi böyle şeyler olur ya. Aynı böyle çok güzel bir tren yolu var burada. Basamak basamak bir şeylere ilerlemek bu olsa gerek arkadaşlar. İnşallah hayatınıza güzellikleri çekecek, basamak basamak ilerleyecek. Belki yorulacak, belki öfleyip püfleyeceğiz ama ne yapalım yani, bu da hayatın bir gerçeği. İnşallah sevgili dostlarım o tren raylarından çufçuflayarak hızlı bir şekilde önünüze gelecek bir nasip var. Bu nasibi, kısmeti tepmeyelim. Güzel cümleler kuralım. Dört yapraklı yonca enerjisiyle hayatınıza güzellikleri çekelim inşallah. Ve burada bir de arkadaşlar şöyle söyleyeceğim.
İvedi bir şekilde bir şeyleri yapabilirsiniz. Toplu, mahallece toplu, belki arkadaş grubuyla toplu, belki bir hani ortak bir şeyler yapmak, birileriyle ortak bir şeyler yapmak çok güzeldir tabii ki. İnşallah sevgili dostlarım, yapacağınız ortaklıklar, yapacağınız ortak bir aktivite bile sizi bu ara mutlu edecek. Böyle bir yalnızlık hissi, çok kalabalıklar içinde de bazen yalnız olmuyor muyuz? Aynı böyle bir durum işte. Güzel bir e, ortaklık, böyle bir şeyler yapmak var burada. Ve küçük diliniz gözüküyor. Küçük diliniz gözüküyor. Ağzınızı açmışsınız. Boğaz enfeksiyonları, boğazlarla alakalı, kışla da alakası yok arkadaşlar. Boğazla alakalı, ağız içiyle alakalı bazı problemler gündemde. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Sirkeli suyla böyle bir gargara yapmaya çalışın ya da limonlu suyla, tuzlu suyla gargara yapmaya çalışın lütfen. Ve burada ben çok niyetlendim ev değiştirmek, ev alıp gitmek ya da bir yer değiştirmek ama bir, bir süredir hiçbir şey olmadı. Olmadı, olamadı, başaramadık, yapamadık, nasipte yokmuş falan filan. Ama burada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yeni yıla girerken yeni kararlarla gireceksiniz. Hayatınızı şekillendirmek bu olsa gerek. Burada böyle bir şekillendirme, yapılandırma. Belki yıllardır borcunuz var, bir türlü bitmedi. Bunu yapılandıracaksınız. Azar azar ödemek. Ben bunu tercih ediyorum. Bu şekilde ödemek istiyorum diyebilirsiniz. Bakın, bir evliliğe gidemediniz. Bir türlü ulaşamadınız. Yani e, konuşma var, sevgi var, ilişkiler giriyor çıkıyor hayatınıza fakat bir icraat yok diyebiliriz. Ama burada İnşallah yeni yılla birlikte hayatınızda dönüm noktası olarak kabul edin bunu. Enerjinizi değiştirecek her şeyi, ritüelleri vereceğim zaten. otuz bir Aralık çekilişli bir video olacak. Çeyrek altın hediye vereceğim danışanıma. Ee, bakalım kime çıkacak. Böyle bir değişerek, yenilenerek girelim. Tazelenip girelim inşallah. Hep beraber arkadaşlar. iki bin yirmi üçü de lütfen hatırlamayalım zaten. Ve yedi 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 enerjisi, mucizeleri hayatıma çekebilir miyim? Böyle bir şey var mı dediğiniz noktada şahidi benim arkadaşlar. Ben mucizeleri yaşadım ve sizden hiçbir farkım yok. Hepimiz dokuz aylığız. Sol bileğinizin iç kısmına ben dövmesini yaptırdım. yedi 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 yazdırdım arkadaşlar. Hayatımıza mucizeler gelsin. Rabbim önce sağlık, sonra da varlık versin hepimize. Çok güzel bir durum. Tabii ki sıkıntılar, problemler olmuyor mu hayatımızda? Bunlar da tuzu biberi yani. Olacak tabii ki. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Sonrasında kartlarla devam edeceğim sevgili dostlarım. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet.
Kafanızdaki düşünceleri dağıtacak bazı ortamlara gireceksiniz. Kafam dağıldı, oh be rahatladım der gibi. Ve burada bir, bir rakamı yazılı arkadaşlar. Bir, bir konuda, bir konuda başarıya ulaşmak. Bir konuda bir şeyi hedefleyip o hedefe ulaşmak. Bir numara olmak her zaman güzeldir arkadaşlar. Onun enerjisi tekim, birim gibi gibi mecazi anlamda söylüyorum. Burada ısrarla bir rakamı beyaz bir şekilde aydınlık, belki bir yarışmaya, belki bir e, mülakata, belki bir sınava e, gireceksiniz. Belki bulunduğunuz ortamda e, kıymet göreceksiniz. Değerli olmak, <coughs> pardon, bir numara olmak gibi diyelim biz buna. İnşallah önden gitmeyi başaracaksınız diye düşünüyorum, düşünüyorum. Burada bir tarla var arkadaşlar. Bir tarla, bir toprak var, bir arsa var. Öyle diyelim. Bir toprak, toprakla alakalı işleriniz olacak. E, toprağa dokunun lütfen bu ara. Havalar soğudu, biraz zor ama lütfen dokunun diye de söylemek istiyorum. Enerjinizin değişmesi açısından. Evet, şöyle bir evet. Ee, şöyle söyleyeceğim. Burada uzunca bir araç üzerindesiniz. Konvoy mu diyelim artık, uzunca bir araç, otobüs gibi sanki. Otobüs gibi bir şey de böyle bir yola çıkış var. Bir yerlere bir gidiş, yeni yerler keşfetmek gibi de diyebiliriz biz buna. Ve burada bir de e, lades kemiği çıkmış. İddialaştığınız bir konu olabilir. Biriyle iddialaşmış olabilirsiniz. Olmaz, yapmam, gitmem derken olacak arkadaşlar. Ladesi kazanıyorsunuz inşallah. Güzel şeyler olsun diye de kodluyor ve ümit ediyorum. Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Klasik kartlarımızla başlayalım. Sonrasında diğer kartlarla devam edeceğim. Devam edeceğim arkadaşlar. Lütfen niyetinizi tutun. Kartlar sahibine hizmet eder. Benim enerjime uyumludur. Uyumlandı. Sizler de niyetinizi tutun. Bakalım öngörülerimizi söyleyeceğiz. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir önce açmak istiyorum kartları. Şöyle bir açalım, açalım, açalım. Ne bu böyle? Napolyon gibisiniz. Para, para, para arkadaşlar. Oo, aşk, sevgi. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Çok güzel. Harikasınız. Harikasınız. Bugünün enerjisi çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bir baba, bir erkek kardeş, bir erkek evlat yüzünden çekilen maddi sıkıntılar mı var? Onların yaptığı hatalar yüzünden böyle bir sıkıntıya mı düştünüz? Ne yapıyorsun sen? Aldatıldın mı? Dolandırıldın mı? Kandırıldın mı? Arkadaşlar şu telefonda kumar oynanıyormuş, bilemiyorum ama e, yani çok yuvaları sarsıyor yerinden. Rica ediyorum itibar etmeyin. Kimseye kumar falan oynayacağım, para kazanacağım diye bir şeyler yapmayın. Lütfen çocuklarınızı da uyarın. Ve burada Beklentilerin yavaş olması. Para beklentiniz var. Bir yerlerden bir para beklentiniz var. Alacağınız mı gelmedi ya da nasıl diyeyim kazanımlarınız mı az, yavaş gidiyor olabilir. Piyasa kötü, dünyada piyasa kötü zaten. Sadece Türkiye ile alakası yok arkadaşlar. Ve burada beklentiler var. Bu bir duygu beklentisinden bahsetmiyorum. Hep paradan bahsediyor. İnşallah, inşallah beklediğiniz bir teklif, beklediğiniz o haber, kişiden alacağınız haber size yakın bir zamanda gelecek. Ve yalnız olanlar için söylüyorum. Sevgi, aşk, muhabbet ya da beni evladınızın niyetine, hanenize bakıyorum. Evladınızın niyetine bakıyorsunuz. İnşallah yalnız ise mutluluğa gark olacak, hayatında güzel şeyler olacak diye ümit ediyorum, ümit ediyorum. Ve burada bazen e, beni deli ediyorsunuz, ne yapmam gerektiğini bilemiyorum, ayaklarım birbirine karışıyor, bırakın beni diyebilirsiniz. Belki kafanızın dikine gittiniz, bazı hatalar yaptınız arkadaşlar. Böyle bir şey de olabilir. Yani çok fazla hata yaptım, sıkıntı yaşadım, ne olacak benim bu durumum diyebilirsiniz. İşte burada diyor ki kimse umrunda olmasın. Senin öngörülerin, hissiyatın nedir? Yeteneklerin nedir? Konuştukların, e, yapacaklarının teminatı olsun. İnşallah yapacağınız işler var. Yeni bir başlangıçla birlikte anne duası almış, böyle bir ileriye doğru bakıyorsunuz. Uzaklara bakmak. Hedef büyük, kader büyük. Güzel şeyler yaşanacak inşallah. Ve burada e, yurt dışı, yurt dışı bağlantılı işler yapmak, sosyal medya üzerinden yapacağınız işler, tırnak içerisinde belirtiyorum, bilgisayar başında görüyorum devamlı sizi. Böyle bir şey yapıyor olabilirsiniz ya da e, nasıl diyeyim, ikilemde kaldım, ne olacak, ne bitecek ya da evladım yurt dışına gidecek mi gibi sorunuz varsa gider arkadaşlar. Gider. Eğitimi için gider, çalışmaya gider, evlenerek gider ama gider. Burada bir yurt dışı var. Özellikle ikinci ay ve sonrası bunlar gündeme gelebilir. Onu da belirteyim. Ve ben ev almak istiyorum ama eşim etki altında kalıyor. Hiçbir şey söylemiyor. İlişkimiz, evliliğimiz, her şey kilitlendi diyebilirsiniz. Birilerinin ağzına bakıyor, yanlış anlaşılıyorum ben de diyebilirsiniz. Ama burada yeni bir ofis, yeni bir ev, yeni bir şirket, yeni bir araç, ne derseniz deyin buna. İnşallah hayatınıza ikilemde olduğunuz, iki fikirde olabilirsiniz. Olabilir insanlık hali. Böyle bir durum var ise inşallah kafanızı rahatlatarak net kararlar alacaksınız. Ee, etki altında kalmadan kendi duygularınızla eğitimleriniz, bilgeliğiniz, artık olmuşsunuz. Kendi kararınızı verebilecek durumdasınız diye düşünüyorum. Eğer veremiyorsanız da bir bilir kişiye de danışmak çok güzel bir şey diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım kartlarımız ne söyleyecek, ne söyleyecek, harikasınız. Zambaklar ee, ve burada yeni bir dönemi açmak gibi, lale gibi, zambak gibi çiçekler yeni bir dönemi e, dönemin müjdesini verir bize aslında. Yeni bir döneme geçiş gibi düşünün ve içinizde yeni oluşacak duygular. Daha böyle bir duygu olmayabilir, böyle bir şey yok diyebilirsiniz. Ama hayatınıza öyle bir e, şey olur ki, öyle bir sihirli değnek dokunur ki Allah Allah mucize bu olsa gerek diyeceksiniz o derece. Ve burada ben ikiz alevimi, ruh eşimi bulur muyum? Eşimle huzursuzluğumuz geçer mi? Birbirimizi seviyoruz ama birbirimizi de yiyoruz nedense diyebilirsiniz. Ve sevgili dostlarım, hayatınıza birinin girmesi, arkasından da bir yüzük sahibi olmanız, yüzük takacaksınız. Yüzük, yakında belki evinizde bir yüzük takma töreni yaşayabilirsiniz. İnşallah bekarlarımız evlensin, mutlu da olsunlar diye düşünüyorum. Yaşınız kaç olursa olsun. Ve ben nasibimi çok bekledim, bir türlü gelmedi. Benim nasibimde bir anormallik mi var diyebilirsiniz. Şimdi aile karmalarınızı görmek, bakmak lazım tabii ki. Özel açılımlarda anlayabiliyorum bunu. Ya da üzerinizde bir şey var mı, yanlış bir şey var mı, onu e, özel açılımlarda görüyorum. Ve burada şunu söyleyeceğim. İnşallah nasibiniz, elinizden kaçırdığınız o küçük balıklar büyük balık olarak önünüze gelecek zaten. Çok fazla kaygılanmayın. Siz böyle bir gemiye binmiş, gemi de denizde değil havada uçuyor. Havada uçacağınız olaylar yaşayacaksınız. Havaya uçuran pardon olaylar yaşayacaksınız. Nuh'un gemisi gibi kurtuluşa ermek. Birilerini de böyle toparlıyorsunuz. Kendinizi kurtardığınız gibi bir de aileyi de kurtarıyorsunuz. Ne mutlu. E, alan el değil, veren el olmayı Allah nasip etsin. Çok güzel bir durum ve e, bir harekete geçiş var aslında burada. Hareket var. Harekette bereket vardır ve burada şunu söyleyeyim. Ayna var fakat aynayı kapatmışsınız. Bir şeylerle yüzleşmeye korkuyorsunuz. Bir şeyleri kendinize itiraf etmeye korkuyorsunuz. Bir aynayı çevirin bakalım. Bir bakalım ne olacak, ne bitecek, bir yüzleşme yapalım. Ya da birine kırıldık, bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Ben sana bunu söylememiştim. Sen bunu nereden uydurdun, nereden çıktı bu diyebilir, kendinizi savunabilirsiniz. Kara kaplı bir kitap var. Kara kaplı kitabın içi dolu arkadaşlar. Ve siz bu kara kaplı kitabı kapatıyorsunuz. Bazı kitapları Bazı şeyleri lütfen kapatmayı da öğrenelim. Yaş ilerleyince daha çabuk kapatıyorsunuz da genç olunca e, kapatamayabiliyorsunuz. Böyle ayrıntılara takılmak, teferruatlara takılmak gibi gibi üzüyorsunuz kendinizi. Bırakın, hayatı akışa bırakın, sevginin ve saygının olduğu ortamlara bırakın. Ve burada kadersel bir döngünün içinde sanki bir hamster'ı düşünün. E, şöyle bir e, cam e, fanusta döner durur ya, aynı böyle bir şey. on yıldır aynı kaderi yaşıyorum. Ben bu kaderi e, sevmedim, istemedim, kabullenmedim ama nedense benim başıma geldi bir şeyler diyebilirsiniz. Fakat burada diyor ki artık kader çarkını tutma sırası sizde. Kendiniz çevirebilirsiniz, kendiniz. Uyum yakalamak, e, o duyguyu yakalamak, o mutluluğu yakalamak, o işi yakalamak, bir şeyleri yakalamak, kaderi yazmak sizin elinizde. Kendiniz yazıp kendiniz oynayabilecek kadar da zekisiniz. Ve burada öyle bir yol var ki arkadaşlar, biri tozlu, biri temiz. Siz hangi yolu tercih edersiniz? Tabii ki temiz yolu. Fakat tozlu yollardan çok geçmişsiniz. Üstünüzde çünkü bunun artıkları, tozları var. Elbisenizin etekleri kirlenmiş. Bakın bir şeyler, bir şeyleri, hataları yapmış olabiliriz. Hepimiz sütten çıkmış ak kaşık falan değiliz. Yapabiliriz. Ama burada, burada artık o elbiseyi çıkarıp ya atacaksınız ya da o doğru yolu, güzel yolu, tatlı yolu, çiçekli yolu tercih edeceğiz. Öyle değil mi? Tercihler sunulacak önünüze, onu demek istiyorum. Ve burada öyle bir bahçe içinde geziyorsunuz ki o kadar güzel çiçekler içinde gezerken sizin emsali görülmemiş bir çiçek şeklinde gözükmeniz bana, ben öyle hissediyorum. Emsali görülmemiş bir çiçek gibisiniz. Fark ediliyorsunuz. Farkı fark edenler fark eder zaten. Gözlerini açarlarsa. Sizi seven zaten sizi o çiçekler arasında fark edecek. Değerli olduğunuzu hissettirecek iliklerinize kadar. Siz yeter ki egoyu falan, kriterleri falan bunları hep unutun. Sevgi, aşk ve mutlulukla dolu e, bir ortama geçiş yapacaksınız. Ve balkonunuzda iki tane şakıyan kuşun olması, bu da parayla ilgili haber gelecek ya da bir ilişkiniz olacak. Evliliğe kadar ciddi evrilecek, çevrilecek bir ilişki olur bu. İnşallah ömür boyu mutluluğa gark olursunuz diye düşünüyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi benim için e, harcıyorsunuz, vakit ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılımlar için telefon numaramı yazabilir, WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.